Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün toplamda üç yüz T L verdik. İki tane her yönde kazı kazan kartı aldık. Bir tane de mega altın yüzlüklerden toplamda üç yüz T L verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Şunları çekelim. Önce bir mega altınımızdan başlayalım. Tamam, fazla yaklaşmayalım. Önce şanslı sayılara bir bakalım. dokuz, yirmi bir, altı, on sekiz, on iki ve yirmi üç. Sayılarımız böyle, bakalım. Sayılardan bulabilecek miyiz? Şuradan başlayalım. yirmi yedi var mı? Yok. yirmi, iki, on beş ve on dokuz. İlk sıramız boş. Yukarıda on sekizimiz var. İkinci sıraya bakalım. on altı, bir, otuz, beş. Yukarıda altımız var. Sonuncuya bakalım. on yedi. Bu sıramız da boş. Herhangi bir sayı denk gelmedi. on. Yukarıda dokuzumuz var. yirmi iki. yirmi birimiz var. Hep birer sayıyla. on iki. Evet, on ikimiz var. Tamam, o dursun kenarda. Sonra bakacağız ikramiye kısmına. yirmi dokuz. yirmi sekiz. Son sıraya bakalım. on üç. Yukarıda on ikimiz var. on bir. yirmi beş. yirmi dört. yirmi üçümüz var. Son sayımız da on dört. Bakalım hangi sayı gelmişti? on iki. İkramiye kısmına bakalım. Maşallah. yüz T L geldi. En azından kendini amorti etti. Bir de bonus kısmına bakalım. Pasta, kedi, yıldız ve saat. Evet arkadaşlar, bu kartımızdan yüz T L on ikinci rakamdan geldi. Kendini amorti etti. Darısı diğer kartların başına. Bakalım her yönden herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Tamam, yaklaşma. Öyle. Yukarıdan üst köşeden başlayalım.
Nar. Alt köşeye bakalım. Bir nar da buradan geldi. Üst köşeye bakalım. Pusula. Alt köşe. Araba. Bakalım. Şu orta kısma bakalım. Nar. Buraya bakalım. Araba. Buradan nar gelir mi? Maalesef ev geldi. Buradan gelir mi? Pusula. Alt kısım. Altın. Maalesef bu her yöne her yönde kazan kartımız boş. İkramiye çıkmadı. Sırada ikinci kartımız her yönde kazan. Bakalım bunda herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Yine köşelerden başlayalım. Üst köşe anahtar geldi. Buraya çapraza bakalım. E. Üst kısmı pusula. Buraya bakalım. Anahtar. Buradan anahtar gelir mi? Bakacağız. Ortaya bakalım. Ev. Buraya. Tavşan. Ev. <clears throat> Cüzdan. Buradan anahtar gelir mi? Evet. Üçlü anahtar geldi. Bakalım. Yukarıdan aşağı üçlü anahtar geldi. İnşallah ikramiyesi büyüktür diye umut ediyoruz. Bakalım. Maşallah. elli. Bir elli de bu taraftan olacak. yüz T L. Başka var mı çapraz? Yok. Yukarıdan aşağı yok. Sadece bu kartımızdan yüz T L çıkardık. Evet arkadaşlar, toplamda üç yüz T L vermiştik. Bu her yönde kazan kartımızdan yüz T L. Mega altından yüz T L ikramiye çıkardık. Toplamda üç yüz vermiştik. yüz T L zararla kasamız zararda. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.